لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam. Velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. Sadakallahul azîm. Ve an Enes radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qîle ya Resulallah eyyus sadakâti efdal? Kâle sadakatu fi Ramazan. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Allah Celle Celaluhu kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. Hatalarımızı, eksiklerimizi, kusurlarımızı bağışlasın. Allah Celle Celaluhu iftar sofrasında yediğimiz tüm yemekleri şifamıza vesile eylesin. Evlerimize bereket ihsan eylesin. Allah Celle Celaluhu bizleri istikametten şaşıracak nimetlerden uzak eylesin. Şükredebileceğimiz hayırlı nimetler, hayırlı rızıkları Rabbim cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif rahmetiyle, bereketiyle devam ediyor. Günler su gibi akıp geçiyor. Ancak tabi Ramazan bizden razı mı, memnun mu değil mi? Onu düşünmek lazım. İnşallah Rabbim Ramazan-ı Şerif'i bizlerden razı ve hoşnut eylesin. Değerli kardeşlerim, okuduğumuz hadis-i şeriften devam edelim. Ramazan-ı Şerif ayında yapılması gereken ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği faziletli amelleri anlatmaya devam ediyoruz. Allah Celle Celaluhu duyduklarımızla, dinlediklerimizle amel etmeye cümlemizi muvaffak eylesin.
Kardeşlerim, tabi Ramazan-ı Şerif'in böyle ortalarına doğru, sonlarına doğru şeytan insanla çok mücadele eder, çok uğraşır. İşte teravih namazını yeter evinde kılarsın. Ondan sonra yine Ramazan-ı Şerif ayında mukabeleleri okuyoruz. Mukabele kendin de okursun. Camiye gitmene gerek yok. Şimdi cemaatten kopardıktan sonraki evre de o namazı terk ettirmek. Kardeşlerim, şeytanın çok tuzakları var. Onun bu tuzaklarını çok iyi bilmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Peygamberimizin tuzaklarını anlatıyor. Şeytan namaz kılan bir insanı direkt namazdan alıkoyamaz. Yani namazı terk eden insanlara bakın, onları dinleyin. Önceden namaz kılmış, sonradan bırakmış kişiler. Genelde kardeşlerim namazı bir anda şeytan bıraktırmaz onlara. Nasıl bıraktırıyor? Öncelikle bu adam cemaatle namaz kılmaya devam eden birisi ise şeytan diyor ki ya evinde de kılarsın, bir şey olmaz. Sonra evde kılmaya başlıyor. Ondan sonra şeytan diyor ki ya sünnetleri kılmana gerek yok. Farzı kılsan da yeter. Ne de olsa sünnetten Allah seni hesaba çekmeyecek. Bu sefer farzı sadece kalıyor. Ondan sonraki evre diyor ki şeytan farz namazını acele etmene gerek yok. Öğlen namazının vakti ikindiye kadar var. Acele etme. İkindinin 5 dakika 10 dakika kala kılarsın. Sonra namazları geciktirmeye başlıyor. Ardından sabah namazı kaçmaya başlıyor. Ondan sonra yavaş yavaş namazı terk ettiriyor. Kıymetli Müslümanlar, camide cemaatle namaz, yani tabiri caizse garanti namaz demektir. Ne demek hocam? Kardeşlerim, tek başımıza kıldığımız namazlarda kabul olmama olasılığı var. Yüksek yani. Neden? Kardeşlerim, tabii kabul olanı da vardır mutlaka. Ancak Hanefi mezhebi dışında, mesela Hanbeli mezhebin diyelim, o da hak mezhep. Hanbeli mezhebinde cemaatsiz namaz kılınmaz mesela. Mutlaka cemaatle kılınacak namaz. Tek başına namaz kılan İmam Hanbel'e göre namazı olmaz diyor İmam Hanbel. Cemaatle kılacak. Bizim mezhebimizde cemaatle namaz müekket sünnettir. Kuvvetli sünnet yani. Peygamberimizin terk etmediği sünnetlerden birisi. Şimdi bu hususta özellikle Ramazan ayında cemaate devam etmeye Peygamberimiz teşvik ediyor bizi. Bir hadis-i şerif okuyalım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men eta aleyhi şehru Ramazan sahihen muslimen. Her kim ki Ramazan ayına sıhhatli ve Müslüman olarak ulaşırsa. Demek ki bazı insanlar Müslüman olarak da ulaşmıyor Ramazan'a. Allah bizleri muhafaza eylesin. Demek insan kendini Müslüman sanıyorsun ama insanı küfüre götüren bazı sözler var. Kitaplarımız buna Elfazı küfür diyor. Dinden çıkaran sözler. Aman kardeşlerim, bunları daha önce anlattım. Şimdi Ramazan ayı bu konulara detaylı girmeyeceğim. Ağzımızdan çıkan sözler dikkat etmek lazım. Bazı şarkı sözleri var. Gençler dinliyorlar böyle değişik değişik şarkı sözleri. İsyan içerikli sözler. Allah'a isyan ediyor, peygambere isyan ediyor. Batsın dünya diyor, kader batsın diyor. Cennetle ilgili farklı farklı söylemler söylüyor. Allah'ın rızasıyla ilgili farklı farklı söylemler söylüyor. Onun için kardeşlerim bu hususta dikkat edeceğiz. Demek ki Peygamberimiz ne buyuruyor? Kim sıhhatli ve Müslüman olarak Ramazan'a ulaşırsa. Demek ki Müslüman olmayarak da ulaşan insanlar da var. Onun gündüzünü oruçlu geçirir, gecesinden de virdini yani teravih ve teheccüd namazlarını kılar, gözünü haramlardan kısar ve nefsinin şehevi arzularından kendini korur, dilini de ve elini korursa. Bak bazı maddeler saymış kardeşlerim. Birincisine oruçlu geçirecek. Ramazan'da Müslüman oruç tutacak. Yani maalesef kardeşlerim, ben Müslümanım diye insan kendini iddia ettiği halde Ramazan orucunu yemek çok tezat bir şeydir yani. Koca koca insanlar sokak ortasında sigara içiyorlar. Bunu yapan insan Allah'tan korkusu olmayan bir insandır. Bir hastalığın varsa, mazeretin varsa yine kenara çekersin, sigaranı içersin, yemeğini yersin. O seni bağlayan bir şeydir. Ama farz olan bir ayda, Müslümanlara farz bu. Tamamıyla herkese farz olan bir oruç. İnsanların içerisinde yiyip içmek bu büyük bir vebaldir kardeşler. Onun için çocuklarımızı da bu hususta yetiştireceğiz. Küçük de olsa oğlum dışarıda yiyip içme. Oruç tutmayacak çağda da olsa Ramazan ayındayız, insanların canı çeker. Çocuklarımızı, evlatlarımızı yetiştireceğiz. Gündüz oruçlu geçirecek, gecesinden de teravih namazını kılacak. Bakın teravih namazları kardeşlerim, ayda bir geliyor bunlar zaten. 30 gün boyunca teravih namazını kaçırmayan adam 600 rekat nafile namaz kılmış oluyor. Toplam 600 rekat. Şimdi bir ay boyunca uğraş bakalım 600 rekat kılabilir misin? Çok zor. Bu Ramazan'ın bereketi işte. Her gün yatsı namazından sonra 20 rekat namaz kıl dese zor. Yani bir ay devam edemez ama Ramazan'da yapabiliyoruz elhamdülillah. Onun için kardeşlerim teheccüd namazı önemli ve Peygamberimiz gece namazında devam ediyor. Gözünü haramlardan sakındırırsa, bakın bu işlemediğimiz bir mesele. Ramazan ayında gözünü haramlardan sakındırırsa. Haram nedir kardeşlerim? Haram, Kuranı Kerim'de Rabbimiz bunu açıklamıştır. Bakın hiçbir şey sana göre haram olamaz. Bana göre haram olamaz. Hiçbir şey başkasına göre, Kuran ne diyorsa haram odur.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyorsa haram budur. Özellikle Ramazan ayında Peygamberimiz gözlerinizi haramdan sakındırın buyuruyor. Neden kardeşlerim? Şeytanın zehirli oklarından birisi de harama bakmaktır. Erkeklerin kadınlara bakması veyahut kadınların erkeklere bakması. Şimdi günümüzde şöyle bir algı var. Erkekler kadınlara bakarsa haram, kadınlar erkeklere bakarsa haram değil. Halbuki ikisi de aynı şey. Şimdi bir örnek vereceğim bununla ilgili. Hazreti Ayşe annemiz biliyorsunuz peygamberimizin hanımıdır. Ve peygamberin hanımı ümmetin de annesidir. Yani ümmeti Muhammed'den olan birinin nikahı Hazreti Ayşe'ye düşmez. Annemiz hükmündedir o. Hazreti Hatice'ye nikah düşmez. Neden? Annemiz gibidir o. Çünkü Kuran öyle anlatıyor. Hazreti Ayşe annemiz bir gün evde kapı çalıyor. Gözleri görmeyen bir sahabe kapının önünde. Hazreti Ayşe annemiz kapıyı açıyor. Evin girişinde bekletiyor. Diyor ki bekle Resulullah gelene kadar. Peygamberimiz geliyor. Bakın lütfen buna dikkat edin. Hanımlar iyi dinlesin burayı. Peygamberimiz geliyor. Bir bakıyor ki evde işte birisi gelmiş. Gözleri de görmüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ey Ayşe kim bu? Ya Resulallah gözleri görmüyor, beni görmüyor diyor. Bakın Efendimiz diyor ki ey Ayşe onun gözleri kör. Senin de mi gözlerin kör diyor. Sen de görüyorsun onu. Buradaki maksat nedir kardeşlerim? İslam şeriatında ayıp olmaz. Bunları detaylı bir şekilde anlatmak lazım. İnsan karşı cinsine farklı duygularla, düşüncelerle, gözle temas olarak bakarsa bu İslam'a göre haramdır. Bir defa gözün değer, bunda bir beis günah yok. Ancak ikincisinde Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor, ikinci bakışta haram vardır. Şeytanın bakışıdır ikinci bakış. Çünkü kardeşlerim insan harama baktıkça ibadetin tadını alamaz. Özellikle ahir zamandayız. Yani insanlar, özellikle hanımlar giyimlerine çok dikkat etmeleri lazım. Çok. Resulullah Efendimiz çok uyarıyor. Bakın erkeklerin İslam'ın emirlerine baktığımızda çok mesuliyetleri var. Kadınlarla ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki namazını kılsın, iffetini muhafaza etsin, kocasına itaat etsin. O kadın cennet ehlidir diyor Peygamberimiz. Bakın üç şey sayıyor. Namazını kılsın, iffetini muhafaza etsin, kocasına itaat etsin. Şimdi kardeşlerim dışarı çıkıyoruz, İnsan kafasını kaldıramıyor ya. Bunlar bizim evlatlarımız. Biz evlatlarımızı çocukluktan yetiştirmezsek, çocuk geldi 20 yaşına, hadi kızım başörtü. Kim seni dinler o yaşta ya? Çocukluktan yetiştireceksin. Sonra ya hocam benim kızım örtünmüyor. Örtünmez zaten çünkü görmezse anneden, evde hassasiyet, mahremiyet görmezse bu kız zaten seni dinlemez belirli bir yaştan sonra. Onun için Hazreti Ali Efendimiz'e birisi geliyor, çocuğunu getirmiş, 7 yaşında daha ellerini tutmuş. Ey Ali bu çocuğu sana getirdim, yetiştir bunu diyor. Hazreti Ali diyor ki geç kalmışsın sen diyor ya. Bak 7 yaşında.
Ne zaman getireceğiz peki? Ha bizim şimdi 7 yaşındaki çocuklarımız ellerinde telefon, otomatik telefonlar kaydırınca çocuk akıllı, zeki, modern çocuk oluyor. Ama elinde Kuran olunca bu yaşta çocuğun kafasını ne karıştırıyorsunuz diyorlar. Niye? Kur'an'la çocuğun kafası mı karışır? Telefonla oynayınca güzel. O çocuğum her şeyi biliyor. Telefon açıyor, birini arıyor, fotoğraf çekiyor, bilmem ne yapıyor. Evet, mezarda da soracaklar zaten. Fotoğraf çekmeyi biliyor musun? Diyecekler. Telefon kullanmayı biliyor musun? Biliyorsan cennete gönderecekler seni. Var mı böyle bir şey kardeşlerim? İslam'ın böyle bir hükmü yok. İslam'ın hükümleri belli. Onun için çocukluktan yetiştireceğiz evlatlarımızı. Çocukluktan. Bunlar bize mesuliyet. Hanımlar özellikle kendileri giyim kuşamlarına dikkat edecek. Kız çocuklarını da ona göre yetiştirecekler. Şimdi anne örtünmezse kendi kızına örtünmeyi nasıl anlatabilir? Anne sen yapmıyorsun ki ben yapayım diyecek çocuk. Onun için kardeşlerim, yani gözlerimizi bu zamanda, şu ahir zamanda haramdan sakındırmak çok büyük bir iştir. Bakın haramın insan vücudunda çok zararları var. Birincisi, çok harama bakan insan çok unutkan olur. Hatta daha detay alimlerimiz söylüyor, çok çabuk bunar o insan diyor. Yaşlandığında çabuk bunar, çabuk unutur. Ondan sonra yaşlandıkça daha kötü bir hale gelir. Neden? Hayatı boyunca haramla meşgul etmiş kendisini. Hep harama bakmış, hep harama bakmış. Oysa ki sorsan bu zamana kadar baktığın haramlardan eline geçen bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Gözünle bakmışsın. Peygamberimiz gözün zinası bakmaktır buyuruyor. Elin zinası tutmaktır buyuruyor. Zina demek kardeşlerim sadece yani birbirine haram olan iki kişinin bir beraberliği değil, gözün de zinası var. Hocam işte ne yapayım, onlar da doğru düzgün giyinsin. Hayır, o mesuliyeti onun. Erkek gözünü haramdan sakınacak. Hanımlar da aynı şekilde sakındıracak gözünü. Sadece erkeğe haram değil bu. Kardeşlerim haramın mekanı da değişmez. Bakın bunu da söyleyelim. Nasıl? Akşama kadar televizyon var evimizde. Af buyurun, oturuyoruz evde. Hanım var, çoluk çocuğum var. Bir sürü diziler oynanıyor ve maalesef toplumun, ailenin ahlakını bozan diziler oynanıyor. Oturup izliyorsun sen de. Bir erkeğin başka bir erkeğin diz kapağından yukarısını göremez. Haramdır. Bakın erkeğe dahi haram. Bir erkek bir şort giydiği zaman diyelim dizinin üstü. Değil mi? Başka bir erkek onu görse haramdır. Çünkü haramlar sadece kadına karşı değil. Kendi aranda da senin bir sınırın var. Hanımların da aynı şekilde. Kendi aralarında ya ne de olsa bayan bir şey olmaz diyemez. Erkek ne de olsa erkekler ya bir şey olmaz diyemeyiz. Dolayısıyla kardeşlerim haram meselesi çok mühim bir mesele. Bunlara biz dikkat etmemiz lazım. Yani erkekler tesettürünü muhafaza edecek. Erkeğin tesettürüne diz kapağının altı göbek deliğine kadar örtülü olmalı.
Hanımlar yüzü ve elleri müstesna bütün vücudu örtecek. Ayet-i kerimeler anlatıyor. Hadisler anlatıyor. Ama kardeşlerim maalesef zamanımızda insanlar kendi kendilerine göre böyle bir tesettür modelleri ortaya çıkarmış. Kardeşim bu din senin dinin mi? Yok. Sen peygamber misin? Haşa. Kime uyacağız biz? Müslüman mısın? Elhamdülillah. O zaman sen bu kitaba uyacaksın. Kuran ne diyorsa öyle örtünecek hanımlar. Peygamberin hanımları nasıl örtünmüş? Bizi o alakadar etmez. Bugün maalesef hanımlar, kızlar bir dizi izliyorlar. Aa, başörtü modeli ne güzel, ben de böyle yapayım artık diyor. Bize bu örnek değil ki, bizim örneğimiz Kur'an'dır. Onun için bu tesettürle ilgili bir gün özel bir sohbet yapacağım inşallah. Ramazan bitmeden hanımlar bu hususta çok vebal altındalar. Çok büyük vebaldeler. Onun için hanım kardeşlerim, dünyanın süsü bitmez, dünyanın tadı bitmez. Hazreti Ayşe annemiz böyle yeni elbiseler giydiğinde bazen etrafında dönüp dönüp duruyormuş hep böyle. İnsanlık hali, biz de öyleyiz. Güzel bir elbise yeni aldın mı aynaya bakıyorsun, sağa gidiyorsun, sola gidiyorsun. Hazreti Ayşe annemiz böyle giymiş elbisesini evin içinde gidip geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, ey Ayşe, bu ne dünya sevgisi böyle? Bak elbise için söylüyor bunu Peygamberimiz. Diğer bir örnek, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bazı hanımlarını boşamak zorunda kaldı. Neden biliyor musunuz? Resulullah'tan çok dünyalık istediler. Çok dünyalık istediler. Şimdi insanlar evleniyor, düğün günü boşanıyorlar. Neden? İşte robot makine almamış bana diyor. Bundan dolayı boşanıyor. Eskiden sarı süpürge lükstü yani. Sarı süpürge. Şimdi robot olmayınca olmuyor. Ama halbuki huzur, mutluluk olmayan bir evde her şey robot olsa ne olur? Ne faydası var? Onun için kardeşlerim, göz eğer harama bakarsa namazdan tat alamazsınız. Bu kadar basit. Okuduğun Kur'an'dan tat alamazsın. Okunan ezandan tat alamazsın. Hani bazen hocam ben namaz kılıyorum ama tadım tuzum yok. Ezan okunuyor ama hiç bana etki etmiyor. Çok güzel Kuran okunuyor, millet ağlıyor, ben ağlayamıyorum. Bakın Müslümanın başındaki en büyük belalardan biri kalbin katı olmasıdır. Her şeye merhametsiz böyle. Acıma duygusu yok yani. Ağlama hissi de yok. Biz kardeşlerim kendimizi haramdan muhafaza etmediğimiz müddetçe ibadetten tat alamayız. Göz haramdan muhafaza edilecek. Yani kardeşlerim ibadetin tadını almak isteyen. Hani az önce ne dedik? Yani dışarıda haram değil sadece. Sen evde de haram var. Nerede hocam haram? Televizyonda. Açıyoruz televizyonu. Çıplak çıplak kadınlar çıkıyor. Maalesef doğru düzgün. Ha bu sefer ne oluyor? Açık söyleyeceğim yani. Kusura bakmayın. Adam diyor ki ya şu televizyondaki kadına bak. Bir de diyor benim hanıma bak diyor. Böyle diyor. Doğru söylüyorum yani. Ha bu sefer hocam hanım işte diyor ki hanım kardeşlerim, hocam benim adam hep dışarıda gelmiyor eve.
Sen dışarıya çıkıyorsun, süsleniyorsun. Evde eşine karşı süslenmiyorsun. Olmaz bu. Hanımın kocasına süslenmesi ibadettir. Dışarıda süslenmesi yasaktır. İslam bunu emrediyor. Ha belki kardeşlerim bunları bugüne kadar duymamış olabiliriz. Ben bir kardeşiniz olarak size anlatıyorum bunları. Bunlar bizim vebalimiz. Anlatmasak Allah bizi sorumlu tutacak bundan. Sen televizyonda açıyorsun. Kadınlar 1000 tane makyaj yapıyor, karşısına çıkıyor. Sonra güzel. Hiçbir tane makyajın güzelliği teheccüd namazının güzelliğine bedel olamaz. Olamaz yani. Kılınan 5 vakit namazın güzelliğine bedel olamaz. Ama biz bunları evimizde açıyoruz. Hocam benim evime alkol girmez. Akşama kadar alkollü diziler seyrediyoruz. Adamlar içiyorlar masalarda, sarhoş, senin çocuğun da görüyor, hanımın da izliyor, sen de beraber. Hadi ailecek bu akşam falanca filmi izliyoruz. Hangi film? Şimdi isim söylemeyeyim, neyse. Falanca filmi izleyelim. Filmi açıyorsun, peygambere hakaret ediyor. Yakışıyor mu bize bunu izlemek? Ha bu da işte yasak kardeşlerim. Yani haram dediğimiz şey sadece dışarıda gördüğün şey değil. Örnek veriyorum, bir hanım İslam'a göre örtünmemişse sen onu dışarıda da görsen haramdır, telefonda da görsen haramdır, televizyonda da görsen haramdır. Bu aynı. Bunun bir değişikliği yok. Çünkü burada kardeşlerim, buradaki maksat ne? Peygamberimiz diyor ki gözden kalbe yol vardır. Gördüğün her bir haram kalbine akıtıyor. Akıtıyor, akıtıyor, akıtıyor. Ondan sonra ne namaz, ne ibadet, ne tat, ne huzur, ne bereket bulamazsın ki. Ha bir de böyle yaptığımız zaman kardeşlerim şunu da görüyoruz. Adam mesela 50 yaşında namaza başlıyor. Bir hafta namaz kılıyor, diyor ki ben bir haftadır başladım ama hiçbir tat alamıyorum diyor. Ya kardeşim sen 50 senedir yapmadığın günah haram kalmamış. Bir haftada uçmayı mı bekliyorsun namaz kılıp? Bir haftada namaz kılacaksın, kanatlanıp uçacaksın yani. O kadar günah işlemiş, o kadar haram var, o kadar yasak var. Vücudu bunlardan temizlemedikçe olmaz kardeşlerim. Bakın bunun en iyi örneği nedir biliyor musunuz? Kardeşlerim bir bardak su alın eve gittiğinizde. Suyun içerisine böyle siyah böyle bir boya damlatın. Bir tane damlatın sadece. İkincisini damlatın. Üçüncüsünü, yani o her bir damla bir haram düşünün. Damladı damladı, o bembeyaz su simsiyah oluyor sonra. Peki onu nasıl temizlersin? Sonra temiz bir su al, bardağın üstüne dökmeye başla. O temiz suyu döktükçe o pislik dökülecek, dökülecek, dökülecek. İşte o temiz su istiğfardır. Tövbedir, istiğfardır. Özellikle bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi uyarıyor. Ramazan ayında şeytan çok böyle ibadete düşkün insanları alıkoymak ister. Özellikle son günlere doğru affın, rahmetin, bereketin zirve olduğu günlerde bir bakırsın işte teheccüde başlamış bırakmış. Bakın biz ilk gün söyledik. İnşallah yapıyorsunuzdur. Ben mesuliyetimi anlatmak, size de yapmak düşer. Teheccüd namazını sahura kalkınca kılalım dedik. Bak bugün 12 oldu. Kılmışsak 12 gündür teheccüd kılıyoruz. Ne büyük bir nimet.
Ha bunu kardeşlerim mesela mukabeleye başlıyor, bırakıyor. Teravihe başlıyor, bırakıyor. İşte bu şeytan seni alıkoyuyor oradan. Alıkoyuyor. Halbuki biz şartlayacağız ya, bu ibadet. Ramazan'da ben bunu yapacağım. Onun için kardeşlerim bunlara engel olan meselelerdir bunlar. Haram görmek, haram bakmak, haram yemek, haram giymek. Alimlerimiz kitap kitap, yani defter defter kitap yazmışlar. Ne için yazmışlar biliyor musunuz? Kalın kalın kitaplar böyle böyle. Tek bir soru başlığı altında. Haram elbise ile namaz kılınır mı kılınmaz mı? Bu kadar açıklama yapmışlar. Biz şimdi nasıl o zaman biz ibadette lezzeti alacağız kardeşlerim? Nasıl tadı alacağız? Giydiği haramsa, yediği haramsa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuyor mu? Yediği haram, giydiği haram, içtiği haram. Allah onun duasına nasıl icabet etsin diyor Peygamberimiz. Yani haram varsa duaya icabet de yok. Ellerini aç, gece gündüz dua et. Ama haram ye. Ama harama bak. Ve kardeşlerim en önemli mesele bakın, ibadetinizi muhafaza etmek istiyorsanız gözünüzü muhafaza edin. Göz harama baktıkça gece 1000 defa teheccüd namazı da kılsan onun tadını alamaz. Göz haramı tehlikedir. Şeytan zehiri kalbine vurdu mu götürür. Neden biliyor musunuz? Mesela televizyonda adam izliyor, bir haram görüyor, erkek bir kadın görüyor veya kadın bir erkek görüyor. Sonra o onun aklından çıkmıyor bak. Beyni meşgul ediyor aklı çünkü. Haram böyledir. Haram fıkıh kitaplarımızda öyle geçer. Haram nedir? Kafayı Allah'ın razı olmadığı şeylerle meşgul edenlerdir. Namaza duruyorsun, aklına geliyor. Akşam başını yastığa koyuyorsun, aklına geliyor. Haramdır bu işte. Kardeşlerim, Allah neyi yasakladıysa bizim için çok büyük hikmetler vardır bunda. Onun için kıymetli kardeşlerim, şu hadis-i şerifi bitirelim. Efendimiz ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Kim ki Ramazan ayına sıhhatli ve Müslüman olarak ulaşırsa, onun gündüzünü oruçla geçirir, gecelerini de teravih namazı ve teheccüd namazlarını kılarsa, gözünü haramlardan sakınırsa, dilini de ve elini de korursa, cemaatle namazına devam ederse, yani camiye koşmamız lazım. Erkekler en büyük fazilet namazı cemaatle kılınan namazdır. Hanımların en sevap hangisi? Ezan okunduğu anda seccadesini seren hanım namazını kıldığı zaman camide erkeklerin aldığı sevabın aynısını alır. Aynısını. Şimdi hani o temizlik var, bu yemek var, şu iş var derken kalıyor akşam namazına 5 dakika, ben daha ikindiyi kılmadım. Sen bu kadar geciktirirsen namaz yük olur sana. Namazın en hafifi, en kolayı vaktinde kılınandır. Vaktinde kıl, ondan sonra rahatlarsın. Ama vaktinde kılmadıkça 2 rekatta olsa sana çok dağ gibi gelir. Birazdan kılayım, birazdan kılayım, şurayı temizleyeyim, burayı toplayayım. Bakın hanımlar, bu müjde size yani. Sen evinde ezan okuduğunda bak, seccadeni serip namazını kıldığın zaman erkeklerin camideki sevabın aynısını alıyorsun. Cemaatle sevabı aynısını alıyor.
Efendimiz devam ediyor. Cemaatle namazına devam eder ve cumalarına da erkenden giderse, işte bak cuma namazına erkenden gitmek de var demek. Cuma demek gidip iki rekat kıl, hutbeyi dinle, hemen ayakkabını al kaç git değil. Kardeşlerim bakın İslam şuur dinidir. İslam bilinçtir. Cuma bize ne katıyor? Gittin geldin cumaya. Bu cumayı kıldım ben. Tamam kıldın güzel. Seni cumada değiştiren bir şey oldu mu? Yeni dinlediğin bir şey oldu mu? Hadi bir hafta işin olur geç kalırsın. İkinci hafta işin olur geç kalırsın. Bari bir 10 dakika erken git ya. Bazen bakıyorsun adam hutbe okunuyor, sallana sallana yavaş yavaş geliyor. Hiç işi yoksa eğer bu doğru değil. Cuma namazına tabii iş müstesna diyorum tekrardan. Burası yanlış anlaşılmasın. Erken gitmek lazım. Özellikle cuma günü Ramazan ayında Peygamberimiz öyle buyuruyor. Ve cumalarına da erkenden giderse işte o kişi o Ramazan ayını hakkıyla tutmuştur. Ecrini tam anlamıyla almıştır. Kadir gecesine yetişmiştir ve Allah Celle Celaluhu'nun hediyesini de kazanmıştır buyuruyor Peygamberimiz. Bakın saydığımız maddeleri gördünüz. Bunlara dikkat edersek eğer Ramazan'ı tam tutmuş sayılıyoruz. Ama bunlara dikkat edilmezse Ramazan ayı tam tutulmuş sayılmaz kardeşlerim. Yani bir anda haram, bir anda sevapla iş yürümez. Ben haram da yaparım, günah da işlerim, sevap da yaparım. Böyle bir İslam anlayışı yok. Biz kendi isteğimize göre İslam'ı yaşayamayız. Bizim bir dinimiz var, bir kitabımız var, bir peygamberimiz var. Kimse kafasına göre ben şöyle yapacağım, böyle edebilirim, bunu yapabilirim. Yok. Kuran ne diyorsa biz onu yapacağız. Biz Kur'an'a iman eden Müslümanlarız. Resulullah ne buyuruyorsa sallallahu aleyhi ve sellem biz onu yaparız. Rabbimiz inşallah bizi dünyada da ahirette de Efendimizin yolundan ayırmasın. Dünyada göremedik, ahirette Rabbim beraber eylesin bizleri. Rabbimiz gecemizi hayırlı ve mübarek eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.